Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Polonya sınırındaki göçmen krizinde Belarus'u suçladı. Leyen, lukaşenko rejimi insanları istismar ederek Avrupa Birliği sınırlarına gönderdi dedi.
Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Polonya sınırındaki göçmen krizinden Belarus'u sorumlu tuttu.
Bu bir sığınmacı krizi değil. Bu otoriter bir rejimin demokratik komşularının istikrarını bozma çabasıdır. Belarus Devlet Başkanı Aleksandr Lukaşenko rejimi insanları istismar ederek uçaklarla Belarus'a taşıdı ve Avrupa Birliği sınırlarına gönderdi. Şimdi o sınırda kullanılmış insanlar insanlık dramı yaşıyorlar.
Diğer taraftan Rusya ise iki bombardıman uçağının Belarus sınırı üzerinde devriye uçuşu gerçekleştirdiğini kaydetti. Uçuşun hava savunma sistemlerini kontrol amacıyla gerçekleştirildiği açıklandı. Polonya sınırındaki göçmen krizi için Rusya ve Belarus'la birlikte Türkiye'yi de suçlamıştı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Polonyalı mevkidaşını aradı. İddiaların asılsız olduğunu ve üzüntülerini iletti. Ayrıca iddiaları araştırmaları için Polonya'dan bir teknik ekibi de Türkiye'ye davet etti. Sınırdaysa sığınmacıların çaresiz bekleyişi sürüyor. Aralarında çocukların ve kadınların da bulunduğu iki binden fazla kişi Belarus sınırında mahsur kaldı. Sığınmacılar dondurucu soğuk ve açlıkla mücadele ediyor. Polonya'ya geçmek isteyen göçmenlerle güvenlik güçleri arasında yaşanan çatışmalarda yedi kişi hayatını kaybetmişti.